Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda uygulamamızı iPhone'larımızda nasıl çalıştırabiliriz onu göreceğiz. Öncelikle bir arkadaşımız ışıktan kör olacağız demiş. Kendisine hak veriyorum ve gerekli güncellemeyi yapıyorum. Evet. Önceleri iPhone cihazlarımızda uygulamayı çalıştırmak daha kolaydı. Telefonu kabloyla bağladıktan sonra buradan cihazı seçip çalıştırabiliyorduk. Artık o kadar kolay değil. Onu nasıl yapıyoruz? Göreceğiz. Burada telefonumu yeni gelen son sürümle birlikte yeni gelen mirror özelliğiyle buraya yansıttım. Aslında şu an bu benim telefonumda göreceğiniz ekran. Burada bayağı işimiz olacağı için buradan ilerlemeyi uygun gördüm. Başlamadan önce şunları hatırlatmak istiyorum. macOS sürümünüz, Xcode sürümünüz ve iPhone'unuzun sürümü hepsi en son sürümde olmalı. Şu an Xcode on altı ve iPhone iOS on sekizde. Eğer iPhone'unuz iOS on sekiz değilse bu uygulamayı çalıştıramayabilirsiniz. Şimdi telefonunuzun ayarlar menüsünden gizlilik güvenlik alanına girdiğinizde Developer modu görmeniz gerekiyor. Şu an daha önce hiçbir şey işlem yapmadıysanız Developer modu göremeyeceksiniz. Öncelikle ne yapıyoruz? Xcode ayarlarıma geliyorum. Buradan bir account ekleyeceğim. Buraya geliyorum, bir account ekleyeceğim. Telefonumdaki Apple I D'mi buraya giriyorum. Evet. Apple I D hesabımı buraya ekledim. Buradan kapatıyorum. Uygulama ayarlarına geliyorum. Bu menüden Sign in and Capabilities menüsünden Team'imi eklediğim hesabı seçiyorum. Bu hesabı seçtikten sonra telefonumu kabloyla bağlıyorum. Buradan ayarlar menüsünden gizlilik ve güvenliğe giriyorum. En altta Developer Mode menüsü geliyor. Bu normalde yok. Bu işlemi yapmadan önce bunu burada göremezsiniz. Bunu girip açtıktan sonra cihazını kapatmanı isteyecek. Restart etmeni isteyecek. Cihazımızı restart ediyoruz. Tekrar kabloyla bağlı bir şekilde. Telefonumuzu bağlarken bize bu cihaza güven, güvenmeme gibi sorular soruyor. Hepsine güven diyoruz. Güvendikten sonra buradan iOS sürümünün telefonunuzun sürümünden desteklediğinden emin olun. Mesela burada on sekiz yazıyorken sizin telefonunuz on yedi ise cihazınızda çalışmayacak demektir. Buna da dikkat etmekte fayda var. Kapattım. Telefonumu bağladım kabloyla. Developer modu açtım.
Burada cihazımı artık bu şekilde görüyor olmam lazım. Bunun yanında uyarılar falan yazıyorsa bir şeyleri eksik yapmışızdır. Bir şeylerde bir yanlış vardır. Bunun bu şekilde tertemiz görünmesi lazım. Bunu seçtim. Buradan ana sayfaya bir döneyim. Sayfamı bir görün. Play'e bastım. Cihazımı seçtikten sonra. Ekranda cihazın bilgisayarınızın şifresini girmesini isteyecek. Şifremi giriyorum. Bir daha sordu. Bir daha giriyorum. Bir daha sordu. Bir daha giriyorum. Üç kere soruyor. Niye soruyor bilmiyorum. Şimdi telefonunuzda böyle bir uyarı gelecek. Güvenmiyor diye. Tamam. Güvendirelim. Ne yapıyoruz? Ayarlara giriyorum. Genele giriyorum. En alttan V P N and Device Management. Cihaz yönetimini seçip burada bağlı olduğum hesabı görüyorsunuz. Tıklayıp buna güven diyorum. İzin veriyorum. Bakın uygulama burada onaylı bir şekilde duruyor. Tekrar ana sayfaya geliyorum. Uygulamam buraya geldi. Tıklıyorum ve artık cihazımızda çalışır halde. Bunu bu şekilde telefonlarınızda kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, cihazlarınızın tüm kullandığınız uygulamaların ve cihazların son sürümde olduğundan emin olun. Gerekli izinleri verin ve artık cihazınızda çalışır hale gelebilir bu uygulama. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.